Gerçekten de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Şırnak, Ağrı yani %60'lara varan oranlar aldı AK Parti. Burada Cumhur İttifakı'nın yine bambaşka bir başarısı.
Şimdi bu <clears throat> olayı bir analiz etmemiz lazım.
Evet.
İlk defa oluyor. Yani bundan önce korkutulmuş, sindirilmiş, siyasi olarak Kürt siyasi hareketinden medet uman, ümit besleyen onlara bir kitle vardı. Şimdi burada en önemli şey, artık biz sizin gittiğiniz siyasi yolun yol olmadığını kabul ediyoruz duruşu var. Bu çok önemli bir şey. Yani bundan sonra bu HDP'ye öyle bir tavır koyma ki, ha bunda nelerin etkisi olmuş olabilir? O soruyu bana sor.
Tamam.
Unutursam. Nerelerde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da nasıl bir başarı elde etti AK Partisi? Bir defa Ağrı, Bitlis ve Şırnak'ın da aralarında bulunduğu 73 il ve ilçe, ilçeler de var bu 73 içerisinde, belediyesinin %33'üne tekabül eden 24 belediye başkanlığı kazandı. 24. Ve bunların içinde neler var? Ayrıca Şırnak, Ağrı ve Bitlis'in dışında bize, Türkiye'ye, Türkiye'deki bütün Kürt vatandaşlarımıza mesaj olacak ilçeler var. Nereler onlar? PKK'nın devlete ilk kurşunu sıktığı Eruh ve Şemdinli, Abdullah Öcalan'ın memleketi Halfeti, köylülere dışkı yedirilen Dargeçit, Roboski vakasının olduğu Uludere ve Çukurca. Bu sembolik ilçelerde de HDP AK Partisi'ne kaybetti.
AK Parti.
Yani
Çok önemli ilçeler. Yani o bölgeyi bilenler için özellikle burada AK Parti'nin kazanması çok çok önemli yani.
evet, doğduğu yerlerde, PKK'nın doğduğu yerlerde.
Evet. Çukurca'da ya, Hakkari Çukurca'da AK Parti var şu anda.
Evet. Şimdi burada ne etkili oldu? Bir, PKK'ya karşı verilen mücadeledeki başarı artık terör yoluyla Doğu ve Güneydoğu'da hem içeridekilerin hem onlara silah veren dışarıdakilerin alacağı bir netice yok. Eğer Kürt siyasi hareketi bu terörden medet umma tavrını bırakıyorsa artık, ki bırakmıyor şu anda, bırakıyorsa nereden bırakacak? Terörle yapılan mücadeledeki kararlılıktan, başarıdan. Bunları söylemiyoruz. Gene bu Mart ayı içerisinde 100'e yakın terörist etkisiz hale getirildi.
Çok alışıldığa geldi artık bu durum, o yüzden satır aralarında kalıyor maalesef.
Evet. İkincisi, kayyumlar çok etkili oldu.
Kesin.
Biliyorsunuz terörle ilişkileri sonucu 31 Mart öncesinde görevden alınan 94 belediye başkanı yerine kayyum atandı. Bu 94 belediyeden HDP 44'ünü kaybetti. Ve oyu da %15 oranında düştü. HDP'nin kaybettiği belediyelerin 36'sına AK Parti, 5'ini Saadet Partisi, birini CHP, birini Büyük Birlik Partisi, birini de Türkiye Komünist Partisi kazandı.
Tunceli.
<laughs> Türkiye Komünist Partisi dedik derken, şimdi bu Washington Portakalı diye ben bir şey ima ediyorum ya, Fox TV'nin yorumcu başı haber vermiyor adam, kendi hissiyatını haber olarak sunuyor yorumlarıyla.
Evet.
İyice artık şeyini kaybetti. Fatih Portakal'dan bahsediyorum. Mesela tweet atıyor adam. Haberlerle de haberlerde yıkıp döktükleriyle de yetinmiyor. Nereden geldi Türkiye Komünist Partisi'nin? Ya Türkiye Komünist Partisi Tunceli'de kazandı ya. O Komünist Belediye Başkanı'nın bir övmesi var Fatih Portakal'ın.
Ya bu bizim sol kesimde bir hastalık galiba. Komünizm ne demek biliyorlar mı acaba ya?
Ya bilmez olurlar mı? Ama AK Parti karşısında kim kazanıyorsa, komünist olsa Fatih Portakal'ın baş tacı ya. Ya ayıp, insan biraz sıkılır ya. Övdüğün komünist ya. Ve Tunceli'de kazanması çok özel bir durum. Konuşturma adamı. Başka bir yerde kazansa ya. Şimdi bu Fatih Portakal YSK'nın uygulamalarına da laf çakıyor. Ve bu nasıl bir YSK? Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan hukuksuzluk, nereden baksan vicdansızlık. Büyük adam ya. YSK'ya posta koyuyor 11 tane hakime. Bir de Devlet Bahçeli'ye laf çakıyor ve alay ediyor Devlet Bahçeli ile. Diyor ki seçimde bundan böyle açık oy ve gizli tasnif metodunu uygulayalım diyor. Alay ediyor.
Onu uygulayan CHP idi.
Evet. Bahçeli'nin açıklamalarını okuduktan sonra ilk aklıma gelenler: 1. Bence kaybedilen bütün il, ilçe, belde AK Parti, MHP arasında paylaşılsın. 2. Seçim yapalım ama muhalefet girmesin. 3. Seçimde bundan böyle açık oy gizli tasnif metodunu uygulayalım, yaşasın demokrasi. Şimdi Haberlerin seçim akşamı en çok izlenen kanalı Fox TV.
Evet.
Bunu baştan beri ben ısrarla söylüyorum. Sadece Fatih Portakal'la ilgili değil. Burada bir koçbaşı var medyada ve hani AK Parti medyası, havuz medyası, asıl başkalarına çalışan medya Fox TV. Sözcü gazetesiyle Fox TV belki de İstanbul'da seçimi şu anda önde götüren İmamoğlu'na en büyük desteği Fox TV'de Fatih Portakal ile Sözcü gazetesi ve yazarları vermiştir.
Evet.
Yani az buz değil, onlar konsolide ettiler o kitleyi. İşte %49'du, şimdi %47'ye düştü bu kitleyi. Evet. Ama çok şükür Doğu ve Güneydoğu'da alınan netice yarınlar için büyük ümit. HDP eş genel başkanı Sezai Temelli'nin de
Aslında Sezai Temelli'nin o sözlerini peş peşe izleyelim mi Sayın Gülerce?
evet.
Yani şimdi şunu konuşuyoruz ya hep, İstanbul ve Ankara'yı CHP kazandı ama CHP açısından da belediye meclislerine gördük HDP'liler var. Bunun bir diyeti olacaktır.
Evet.
Eğer diyelim ki kazandıysa. Son raddede o CHP HDP'ye nasıl bir diyet ödeyecek onu da göreceğiz.
Evet.
Ama önce bir seçim öncesine gidelim. Sezai Temelli'nin açıklamaları vardı. Ne diyordu? Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş bilecek ki seçimi kazanmışsa HDP sayesinde <laughs> kazanmıştır. Hem onu izleyelim hem de arkasından arkadaşlar peş peşe verelim. Vaat edilmiş topraklarla ilgili söyledikleri var Sezai Temelli'nin. İkisini de şöyle bir izleyelim bakalım. Peş peşe ikisini de izledik. Sayın Gülerce çok kısa hemen.
Ben bu son konuşmayı o zaman görüntü elimizde yoktu. Seçimden 2 hafta önce burada değerlendirdim.
Evet.
Ve Amerikan projesinde HDP'nin yerinin İsrail'i korumakla alakalı olduğunu, bu Büyük Kürdistan hayalinin de İsrail'le ilgili olduğunu söyledim. Şimdi maalesef medyamız, maalesef diyorum, şimdi fark et.
Daha yeni keşfettiler maalesef.
Yeni fark ettiler, evet.
Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra bizler yine burada olacağız. Devam ediyoruz, reklamlardan sonra karşınızdayız. Artık son 1-2 dakikamız, o yüzden Sayın Gülerce şöyle bir artık 2019 seçimlerinde neler oldu çok kısa bir özet sizden alalım isterseniz.
Ya şimdi AK Partili <clears throat> kitlede tabii ki İstanbul ve Ankara ile ilgili şu anda karşı karşıya olduğumuz tablo biraz onların dünyasında bir burukluk meydana getirdi.
Evet.
Ben de biraz önce anlatmaya çalıştım. Büyük tabloyu görelim. Cumhur İttifakı daha büyük bir destekle yoluna devam ediyor. Belediye başkanlıklarının çok önemli bir bölümünü Cumhur İttifakı adayları kazandılar. Karamsarlığa gerek yok. Önemli olan, bakın, hata insan içindir. Bu işte hatalar olmuşsa hatadan kaçınılmaz ama hatadan ders çıkarmak, işte orası çok önemli.
Büyük fotoğrafı görüp Türkiye'nin nereden geldiğine bizim nesil itibariyle baktığımızda çok iyi yerlere gidiyor. Nehir yatağını buldu. Yani ben şuna da mesela seviniyorum. CHP'liler seviniyorlar ya. Onların sevinmesine seviniyorum. Ya çünkü hep kendilerini yenik hissediyorlardı. Mesela bir Yılmaz Özdil diyor ki ya göbek atasım geldi diyor.
Nasıl?
<laughs> Ya o kadar sevinmişler. Ya biraz da sevinsinler. Yani hep böyle yeniliyor, yeniliyor. 9 defa girmişsin, yenilmişsin. Bak şimdi onu diyen yok artık yani. Türkiye'deki gerilimi, tansiyonu da düşürür bu. Yani biz neticede kavga etmiyoruz. Seçime giriyoruz. Bu işi germeye çalışanlar içeriden çok dışarıdakiler.
Evet.
Biz birbirimizi sevmeye devam edelim ve yargı kararlarını sabırla bekleyelim.
Evet.